Ya hala ne surat asıyorsunuz? Hastane dediniz, hastaneye götürdük. Doktor dediniz, doktora götürdük. O üçkağıtçı doktor gelmeden önce siz de duydunuz Sibel doktoru. Zeyno'nun hiçbir şeyi yoktur demedi mi? Duymadınız mı siz de?
İyi de Mahmud Ağa, kara ağacın doktoru niye bize üçkağıtçılık yapsın? Bize karşı yalan konuşmaktan ne çıkarı olabilir ki?
Ya hala anlamadınız değil mi adamın oyununu? Aklında kandıracak bizi kız hasta diye. Ondan sonra da buradan bu hastalığın tedavisi zordur deyip alıp Ankara'ya, İstanbul'a götürecek kızı. Ondan sonra da buralarda bir sürü masraf yaptırıp yolacak bizi. Benim adım Mahmud Ağa. Ben yer miyim hiç böyle numaraları?
Müsaadenizle. Benim pek iştahım yok. Size afiyet olsun. Ben yatıyorum.
Ben de yatıyorum. Allah rahatlık versin Mahmud Ağa. Kafanı yastığına koyduğunda bir kere daha düşün Mahmud Ağa. Kızının canından daha değerli ne olabilir ki bu hayatta? Çok iyi düşün. İş işten geçtikten sonra ne düşünmek, ne de pişmanlık fayda etmez.
Vanessa, I made a sandwich for you.
Hadi beni anladık. Ben idealist delinin tekiyim. Senin ne işin var be kızım burada? Allah'ım sen şu kıza yardım et.
Cem hiç aradı mı bugün?
Yok, hiç aramadı baba. Ben de arayamadım onu. Bütün gün ameliyattaydım ya.
Geldiği gibi kaçtı haylaz. Doğru dürüst yüzünü göremedik.
Köyde bir hasta kız varmış galiba. Kızın test sonuçları pek iyi çıkmamış. Onun için apar topar döndü geriye. Ama bence Cem dayansa bile top model yenge çok fazla dayanamaz oradaki hayata. Yakında tutar Cem'i yakasından sürükler İstanbul'a.
Bırakın canım, çocuk istediğini yapsın. Kaç sene Amerikalarda okudu. Bütün çocukluğu yalılarda, malikanelerde geçti. Hem Anadolu'yu görsün de memleketini tanısın biraz. 2-3 sene sonra sıkılır döner nasıl olsa. Daha gençsiniz babacığım. Allah size uzun ömürler versin. Daha çok vakit geçirirsiniz evlatlarınızla. Değil mi kocacığım?
Size afiyet olsun. Ben bir oğlumu arayacağım.
Köyden çekmiyormuş telefon baba.
Olsun. Belki şansıma düşürürüm.
Dur baba, beraber arayalım. Benim de ona yarınki ameliyatla ilgili bir şeyler sormam lazım. Ne de olsa biraderimiz Harvard mezunu. Bizden çok şey biliyor.
Ben yalnız başıma bir şeyler konuşmak istiyorum. Sen daha sonra ararsın oğlum.
Hadi kocacığım, babanın sağlığına içelim.
Aa, telefon çatıdayken de çekiyormuş. Biz de bir telefon etmek için ta Karaağaçlara kadar gidiyoruz. Heh. Alo? Babacığım nasılsın?
İyiyim evlat. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
İyilik babacığım. Köydeyim işte. Yavaş yavaş sağlık ocağının elini yüzünü düzeltiyorum.
Aferin benim aslan oğluma.
Kusura bakma baba. Bu sabah öyle apar topar dönmek zorunda kaldım köye. Seninle de doğru dürüst vedalaşamadık.
Doğru dürüst merhabalaşıp hasret gideremedik ki vedalaşalım oğlum. Gelmenle gitmem bir oldu zaten.
O da doğru. Çok özür dilerim babacığım. Ama söz yakında bir daha geleceğim. O zaman daha uzun kalmaya çalışacağım.
Çok sevinirim. Özledim seni kerata.
Ben de seni çok özledim babacığım.
Cem, ben...
Burada bir kız var baba. Özür dilerim baba, sen bir şey söylüyordun.
Yok, sen devam et.
Burada bir kız var, bir ağanın kızı. Çok hasta zavallı. Beyninde bir kitle olduğunu sanıyorum. Ama babası erkek doktorlar tarafından görülmesine izin vermiyor. Yüzünü de bir peçeyle örtmüş. Kızının hasta olduğuna da inanmıyor adam. Ben bu kıza çok yardım etmek istiyorum baba. Burası çok büyük bir köy değil biliyorsun. Köyün neredeyse tamamı bir hastalık yüzünden kaçmış buralardan. Kalanların da bana çok ihtiyaçları yokmuş gibi görünüyor. Aslına bakarsan sağlık ocağını adam edip yerime başka bir doktor bulup bir iki hafta içinde dönmeyi düşünüyordum İstanbul'a.
Ama ben o kızı iyileştirmeden dönemem baba. Dönersem Hipokrat yeminimi çiğnemiş olurum. Doktor Mustafa Arifoğlu'nun oğlu olduğumu unutmuş olurum. Ben ne yapıyorsam en çok sen benimle gurur duy diye yapıyorum baba. Ben ne yapıyorsam herkes Mustafa'nın oğluna bakın. O da babası gibi iyi bir doktor olmuş desinler diye yapıyorum. Sen bir şey diyecektin baba.
Yok. Önemli bir şey değildi benimki. İnşallah muvaffak olursun oğlum. Benim yapabileceğim bir şey olursa söyle. Elimden geleni yaparım.
Sağ ol baba. Eğer kızın babasını ikna etmeyi becerebilirsem operasyonu İstanbul'da yapmayı düşünüyorum. O zaman sana haber veririm.
Tabii. Tabii oğlum. Bütün hastanelerimiz hizmetinde.
Sağ ol baba. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ve seninle gurur duyuyorum oğlum. İyi geceler.
İyi geceler.
Baba, iyi misin?
İyiyim oğlum. Ben yatıyorum oğlum. Size iyi geceler.
Sana da baba.
Güzel günler bizi bekliyor kocacığım.
Cem,
Hey.
aren't you coming to bed?
Yes, I am.
Ne yapıyorsun kızım burada?
Hiç. Yıldızlara bakıyordum anne.
Ne kadar güzel bir gece.
Yıldızlar yüzlerindeki peçeleri açmışlar gibi anne.
Bugün doktor kapının önüne geldiğinde senin hastalığından çok emin gibi konuşuyordu. Yani baban da haklı bir yerde. Seni hiç muayene etmeden, hiçbir yerine bakmadan nasıl bilebiliyor ki bu çocuk senin ne hastası olduğunu?
Ne bileyim anne. Anlamış işte bir şekilde.
Zeyno, benden gizlediğin bir şey yoktur değil mi kızım? Varsa korkma söyle. Sana kızmam, kızamam. Hiçbir şey senin canından daha kıymetli olamaz benim için.
Anne. Doktor ne söylüyorsa doğruyu söylüyor.
Ne?
Çünkü doktor benim kanıma baktı anne.
Nasıl?
Anne ya, ben ölmek istemiyorum.